Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda yılın ikinci bombasını patlattık arkadaşlar. Kuzu, koyun, dana, büyükbaş, küçükbaş hepsine ilgilenen güzel bir yem çeşidimiz var. Bu yemi bundan sonra bütün hayvanlara gidiyoruz ve çok uygun. Arkadaşlar bak görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz. Bak ele yapışmıyor. İncir. Bak görüyorsunuz incir. Dolu incir. Bak her tarafı incir. Üzüm sapı, keçi boynuzu ve dut. Bunun karışımı özellikle kış havaları için abi mükemmel protein ve enerji. Öyle saman maman değil arkadaşlar. Yem öyle olmaz. Bak görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bunun biz satışını da yapmaya başlayacağız nasipse. Bunun tonu 50'şer kilo çuvallarda 3,5 lira. Saman 3,5 lira. Gördüğüm bu yem de 3,5 lira abi. Bak görüyorsunuz böyle samana sepiyorsun. Arkadaşlar bak ele falan yapışmıyor. Böyle çok yaş da değil. Samana. Bak görüyorsunuz. Şimdi bak size yapılışını da göstereyim arkadaşlar. Bak bildiğin üzüm. Bak üzüm. Bak bildiğin üzüm arkadaşlar. Üzümün sapı komple. Ve çok yaş değil. Böyle ıslak değil. Çünkü önümüz kış. Hayvanlara enerji ve protein gerekiyor. Biz bu yemimizi görüyorsun bak şu kova. 10 litrelik kova. Bak bu 10 litrelik kova sabahleyin 30 tane keçi için abi. Bak görüyorsun 30 tane keçi için bu. Bu gördüğün yem bu kadar. Bak bir çuval 50'şer kiloluk çuvallar abi 100 keçiye 4 gün gidiyor. Ve buna çok az buğday veya arpa, çok az. Yani %1 diyeyim, 10 kiloya 1 kilo arkadaşlar. Bak görüyorsunuz bak. Bak arkadaşlar incirleri görüyorsunuz değil mi? Bak. Bildiğin incir. Bak küflü müflü değil bak. Bildiğin incir. İncir ve full enerji. Ondan sonra toz saman üzerine koyup karıştırıyorsunuz. Şimdi bak karıştırmayı da göstereyim arkadaşlar. Bak. Al. Kış günlerinin dostu arkadaşlar. Ve ucuz. Çuvallanmış vaziyette tonu 3,5 lira. Bir para değil arkadaşlar. Samanın tonu o. Bak görüyorsun. Ve korkunç yiyor hayvanlar. Ve hayvanlar abi korkunç şekilde yiyor. Küçük baş, büyük baş hiç fark etmiyor abi. Protein, enerji. Öyle boş saman, sılaj. Yani sılajla pancar küsmesi değil arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Evet. Yemimiz hazır. Şimdi bir de size bak yaşını bile. Şimdi bak arkadaşlar. Atma tutma yok. Şimdi bak yaşını bile ve ishal yapmıyor. Kesinlikle yapmıyor.
Gel. Şimdi bak arkadaşlar. Şimdi keçilere dökeceğim. Bak nasıl yediğini göreceksiniz. Bizde yalan da yok, laf da yok arkadaşlar. Ve herkese tavsiye ederim. Tonu 3,5 lira. Türkiye'de bir bende. Bak şimdi arkadaşlar. Bir bakar mısınız? Bak. Bak. Bak keçiler nasıl yiyor. Bak. Bak arkadaşlar. Bak. Şuraya bak arkadaşlar. Buyur. Buyurun arkadaşlar. Bak. Nasıl yediğini görüyorsunuz. Bak. Buyur. Bak. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Yemek için neler yapıyorlar bak. Bak. Al. Ki bu sadesini döktüm. Samanla daha güzel yiyorlar arkadaşlar. Ve çok acayip tok tutuyor. Arkadaşlar bu yemin protein ve enerjisi çok güzel. Öyle sadece silaj, saman, fıstık kabuğu değil arkadaşlar. Yani görüyorsunuz sırf enerji. Kış için özellikle çok iyi. Hayvanlar ısıtıyor. Alıp deneyin birer çuval. Hoşunuza giderse alırsınız. Hadi hayırlı günler. Yahya'nın çiftliğinden selamlar.